Selam canolarım. Bugün sizlerle birlikte hazırlanıyoruz. Daha pazara çok var. Önümüzdeki pazara çok var. O yüzden yani şu anlık ben hazırlanayım diye düşünüyorum. Peki hangi tırnağımızı takalım? Turuncu, yeşil, turuncu. Evet, hemen hızlı bir şekilde turuncu tırnaklarımı takıyorum. Bunlar bayağı bir zaman alacak ama olsun. Ciddiyim arkadaşlar, bunlar bayağı çok zaman alacak. Bakar mısınız yani bunları takarken ben bunun videosunu yaptım. Yayınlayacağım. Arkadaşlar sizden bir öneri. Bunları takarken sakın birinin e, büyüğünüzden yardım almayı unutmayın. Bakar mısınız? Şimdi sol el bitti yani. Bakın avucumun içiyle düzenliyorum yani. Bakar mısınız diyeceğim. Öteki tırnaklar nerede? Arkadaşlar tırnaklar yok. Ha, tamam varmış. Ben görmemişim. Avucumun içiyle alıyorum. Tabii siz görmüyor olabilirsiniz ama takar, takarken de çıkıyor. Bakın şimdi baş parmağım çıkacak. Ay çıkıyor bak. Arkadaşlar ya. Zar zor taktım. Bir saniye, bir dakika olmuş. Açılışla tırnaklarımı yap takarken bir dakika olmuş diyecektim. Evet, taktım. Bitti. Şimdi oraletlerim de burada hala duruyor. Üzerinden bir gün geçti diyeceğim. Bu tırnaklar söz dinliyor mu? Şey yapacak yüzümü. Neyse. Koşuyoruz. Evet. Karton, gardırobuma gidiyorum. Gittim. Evet. Pazara çok var. O yüzden ben de yani. Peki ya şu sesin özelliği? Çok güzel oldu.
Arkadaşlar öteki videomda e, bu şu an kaç tane video oldu? üç tane video çektim. Bugün üç tane video çektim ve onları yayınlayacağım. Tırnaklarım mükemmel. Evet. E, dördüncü videomda arkadaşıma bir hediye paketi hazırlayacağım. Pazartesi günü vereceğim. Pazartesi günü verdikten sonra muhtemelen düşünüyorum ki o da bana verecek. Yani o yüzden bilmiyorum. Bir de benim arkadaşımın şu kötü huyu var. Benim hediye paketimin aynısını yapması. Ya şu huy nedir arkadaşlar ya? Delireceğim ya. Neyse boş ver. Arkadaşlar ilk öncelikle şimdi ben bu tırnaklarımı boşuna yaptım. Neden diye soruyorsanız bu tırnaklar çıkacak yerinden. Şöyle bir kazağım var. Tabii bunları düzenleyeceğim daha. Böyle da donum. Bu donum, bunu alta koyacağım. Düştü. Aa, bu yeleğim. Yeleğimi biraz sonra giyeceğim. O burada dursun. Tabii ki de Beşiktaş formam. Bakın. Beşiktaş'ta koskoca ama şurada gözüküyordur umarım diye düşünüyorum. Açtım. Kazak olan yanına duruyor şu donlar aşağıya gidiyor tırnaklarım. Depme başarısız. Avucumla tutuyorum tırnaklarım çıkmasın diye. Yani arkadaşlar hava ee, şey sıcak olursa altıma şunu giymeyi düşünüyorum. Crop. Klasik crop. Çok da şey e, göbek açık değil. Yani kollar burama geliyor. Ya da şurama geliyor yani. Aslında o bayağı bir aşağıda. Mesela hava sıcak olursa bunu giyeceğim. Eğer çok soğuk olursa içeride sweatshirt var. Ee, mor nasıl diyeyim? Şu rengin birazcık açık görünüyor olabilirsiniz. Derken tırnağım uçtu.
Arkadaşlar tırnaklarımı çıkartıyorum. Niye taktım, niye çıkarıyorum? Neyse altıma da altıma da şu uzun bol paça giymeyi düşünüyorum. Şöyle bunu nereye koyayım? Şuraya koyayım arkadaşlar. Şunu giymeyi düşünüyorum. Şöyle. Bol paça arkadaşlar. Dar paça şu şekilde. Ha, yün yapışmış. Evet, onu aldım. Şu şekilde. Ya bunu giyeceğim. Üstümü göstermedim size. Üstümü de göstereyim. Şöyle üstümü görmüşsünüzdür zaten. Evet, sıcak olursa arkadaşlar bunları giyeceğim. Eğer soğuk, ilk baştan soğuk olursa, e, ilk baştan soğuk sonradan sıcak olursa bunları altıma giyeceğim. E, kışlıkları da üstüme giyeceğim. Öyle motive ediyorum yani şu an. Şimdi arkadaşlar ben düşünüyorum ki üstüme e, aynı lila biraz önce gösterdiğim sweatshirt'ü giyeceğim. Da hemen alıp geliyorum. Tabii siz de benimle geliyorsunuz. Koşturmamıza gerek yok. Çok yakın. Keyiflene keyiflene geçiyorum. Buradalar daha yeni aldık. Arkadaşlar pazar günü için yeni aldık da ben hiç giymedim. İşte poşette duruyor. Evet. Nedense arkadaşlar bunu çekmeyi çok seviyorum. Daram, daram. Evet, şöyle bir çok güzel yumuş yumuş bir eşofmanım var. Tabii bunu mu giysem diye düşünüyorum. Yani şu an eşofman önemli değil. Üstü, üst önemli. Bir de çıktı lila. Abla bunun neresi? Nike logosu var. Ay bana herkes şey diyor. Aa sen Nike giyiyorsun. Ama da <laughs> Arkadaşlar üstüme hani ben bunu giyeceğim ya. Yani altıma kısa kolluyu. Altıma bunu, üstüme de bunu giyeceğim. Gi- giyeceğim yani. Altıma bunu giymeyeyim diye düşünüyorum. Altıma sadece bu kalsın. Veya bundan bayağı bir uzun var. Onu da göstereyim size. Bunu bulabilirsem. Aha da buldum. İşte. Bunu çok seve seve aldım. Bu, bu bayağı bir uzun yani. Bu ablam değil aslında benim. Şuraları yırtmaçlı. Bakar mısınız? Bunu giyeyim düşünüyorum. Şu şekilde altın, altıma bunu, yani bunun eşi şu kısa kollu siyahlar. Bunun eşi de bu. Bence gayet uyumlu bir şey oldu. Bunları giyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki de burada yayını kapatmıyorum. Kıyafetlerim bunlar, e, kolye falan ne düşünüyoruz. Onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimiz şurada bir. Tabii biz de buraları düzenlemezsek ya anamız bizi gebertecek ya da ablamız bizi gebertebilir. Odanızı her zaman toplayın. Üstüme bir yeleğimi giyivereyim arkadaşlar. Yeleğin üstüne yelek giyeyim. Ben. Bu yelekle çok şey gibi, çok şey gibi gözüküyorum. Arkadaşlar bunu ablam İngilizce kolejinden almış, kulübünden almış. Tabii benim geliyor. Geliyor. Birkaç önce olmasa deodorant sıkacağım. Sonra kaşımı sabitleyeceğim. Hafif bir parfüm. Çok az bir ruj. Çok az bir allık. Allığı gösteremiyorum. Bu ne? Bunu hiç bilmiyorum. Bunu açalım birlikte.
Arkadaşlar allık simli, hatta bunu kullanacağım. Kontür yapacağım. Toz kontürden tabii ki de. Şu beyazını kullanıyorum ben her zaman, aynı yüzümün tonuyla aynı. Makyaj sabitleme suyu sıkıyorum. Tam başka rimel. Başka bir de göz farı süreceğiz. Yani bu kadar arkadaşlar. Pazar günü size sabahtan videosunu atamazsam akşamdan videosunu atarım. Şimdi içeri giriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu üç videomu üç mü? Sanırım evet veya bilmiyorum. Birinci, birinci de nasıl ne yaptığımı yaptım. İkinci de bu tırnakları şey yaptım. Üçüncü de evet. Bu üç pardon. Bu üç videoyu biraz sonra yayınlayacağım. Beni izlemeyi ve abone, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Size çok çok seviyorum. Hoşçakalın.